Merhaba 6. sınıf öğrencileri. Çarpanlar ve katlar videolarımızdan ikincisiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle asal sayılar ve asal çarpan konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Önce asal sayının tanımıyla başlayalım. Kendisinden ve birden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı deniyor arkadaşlar. Yani bir sayı kendisine bölünecek, 1'e bölünecek, başka hiçbir sayıya bölünmeyecek. Eğer bu durumlar varsa o sayılara biz asal sayı diyoruz. Arkadaşlar 1 ile 100 arasındaki asalların tespitini yapalım. Genellikle sorularda 1'den 100'e kadar olan asallar bizlere soruluyor, karşımıza çıkıyor. Şimdi yüzlük bir tablomuz var. Tablomuzu inceleyelim arkadaşlar. 1 asal değil arkadaşlar. 2 hariç diğer sayılarımız, yani çift sayılarımız asal değil. Bunları eliyorum. Çünkü bunların tamamı 2'ye bölünüyor. Bunları eliyorum arkadaşlar. Sonu 5 hariç 5 ile bitenler de 5'in katıdır. 5'e bölünürler. Bunları da eliyorum. Kalan tek sayılarıma baktığımda arkadaşlar 9'u eliyorum. 3'e bölünüyor. 21'i eliyorum. 3'e bölünüyor. 27'yi eliyorum. 3'e bölünüyor. 33 3'e bölünüyor. 39 3'e bölünüyor. 49 7'ye bölünüyor. 51 3'e bölünüyor. 57 3'e bölünüyor. 63 3'e bölünüyor. 69 3'e bölünüyor. 77 7'ye bölünüyor. 81 3'e bölünüyor. 87 3'e bölünüyor. 91 7'ye bölünüyor. 93 3'e bölünüyor. 99 yine 3'e bölünüyor arkadaşlar. Demek ki biz 2 hariç çift sayıları eledik. 5 hariç sonu 5 ile bitenleri de eledik. Kalan tek sayıların 3 ve 7 ile bölünüp bölünmediğini kontrol etmemiz asal olup olmadığını anlamamızda bize yardımcı oluyor arkadaşlar. Örneğin 31 sayısına bakalım. 31 asal mı değil mi kontrol edelim. 31 sayısı 3'ün katı değil, 3'e bölünmüyor. 7'nin katı değil, 7'ye de bölünmüyor. O zaman 31 sayısı asal değildir, asaldır arkadaşlar. Özür diliyorum. Asal olacak. Başka bir örnek.
57 sayısına bakalım. 57 sayısı 7'nin katı değil ama 3'ün katı arkadaşlar. 3'e bölünüyor. Dolayısıyla 57 sayısı da asal değil. Şimdi burada bir sayısını konuşalım. Bir sayısı neden asal olarak kabul edilmiyor? Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar asal sayıların iki tane böleni var. Kendisi ve 1. Ama 1'in sadece kendisi olduğu için, bir tane böleni olduğu için asal sayı kabul edilmiyor arkadaşlar. Demek ki 1'in asal sayı olmamasının sebebi bir tane çarpanı olması. Asal sayıların ise iki tane çarpanı vardır diyoruz. Devam edelim. Örnek yapalım. 15 ile 30 arasında hangi asal sayılar vardır? Bu aradaki çift sayılara bakmıyoruz arkadaşlar. O zaman 17'ye bakıyorum asal, 19 asal, 21 3'e bölündüğü için elendi, 23 asal, 25 5'e bölünüyor elendi, 27 3'e bölünüyor elendi, 29 asal. Demek ki 17, 19, 23 ve 29 sayıları 15 ile 30 arasındaki asallarımız oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Biz burada sona koymuşuz arkadaşlar. Sona yazalım. Asal sayıların tamamı tektir ifadesi doğru mudur? Arkadaşlar burada 2 sayısını düşünmemiz gerekiyor. 2 sayısı çift olduğu için asal sayıların tamamı tektir diyemeyiz. Yanlış olacak. Bir asal sayıdır. Biraz önce söylemiştim arkadaşlar. Bir sayısının bir tane çarpanı olduğu için asal değildir. Asal sayıların iki tane çarpanı vardır. Asal rakamlar 4 tanedir. Biliyorsunuz rakamlar 0'dan 9'a kadar olan sayılardır. 0'dan 9'a kadar sayılarımızı incelediğimiz zaman 2 asalımız var, 3 asalımız var, 5 asalımız var, 7 asalımız var. Yani 4 tane arkadaşlar. Doğru bir ifade. İki asal sayının toplamı bir asal sayıya eşit olabilir mi? Olabilir, bir örnek verelim. Mesela 2 ile 3'ü topladığım zaman 2 asal 3 asal toplamı da bir asal olabiliyor. Bu ifadeye de doğru diyoruz. Şimdi de asal çarpan olayına bakalım arkadaşlar. Asal çarpan nedir? Bir doğal sayının çarpanlarından asal olanlara o sayının asal çarpanları denir. Şimdi örnek yapalım. 30 sayısının çarpanlarını beraber inceleyelim. Önceki dersten hatırlarsanız 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 5 çarpı 6 şeklinde biz 30 sayısının asallarını bulabiliyoruz. Peki bu çarpanlar içerisinde asal olanlar var mı? Onları inceliyorum. 2 var, 3 var, 5 var. İşte biz 2, 3 ve 5'e 30'un asal çarpanları diyoruz arkadaşlar. Peki asal çarpanları daha pratik nasıl yapabiliriz? Asal çarpan algoritmasıyla yapabiliriz arkadaşlar. 30'u yazdım, çizgimi çektim. 2'ye bölüyorum 15, 3'e bölüyorum 5, 5'e bölüyorum 1. Bakın buradaki sayılarımız direkt asal çarpanlara beni ulaştırıyor. Demek ki biz asal çarpan algoritmasıyla bir sayının asal çarpanlarını pratik bulabiliyoruz. Şimdi verilen örnekleri asal çarpan algoritmasıyla yapalım arkadaşlar. 150. 5'e bölüyorum. İstediğim sayıyla başlayabilirim. Yeter ki asal olsun. 30. 5'e bölüyorum 6. 3'e bölüyorum 2. 2'ye bölüyorum 1. 2, 3 ve 5 bizim asal çarpanlarımız oluyor. Burada 5'ten 2 tane var. Olabilir arkadaşlar. Biz 5'i 2 defa saymayacağız. Yani 150'nin 1, 2, 3 tane asal çarpanı vardır diyeceğiz. 75'e bakalım. 3'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Asal çarpanlarımız 3 ve 5 olarak bulundu. 350'ye bakıyorum arkadaşlar. 5'e böldüm 70. Örneğin 7'ye böldüm 10. 2'ye böldüm 5. 5'e böldüm 1. Burada da 5, 7 ve 2 asal çarpanlarımızı görmüş oluyoruz. 100'e bakalım arkadaşlar. 5'e böldüm 20. 5'e böldüm 4. 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1. Burada da 2 ve 5 asallarını görmüş oluyorum. 600'e bakalım. 5'e böldüm 120. 5'e böldüm 24. 3'e böldüm 8. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1. Burada da 5, 3 ve 2 asallarını görmüş oluyoruz. Evet, buradaki son örneğimize bakalım. 64 sayısının asal çarpanını inceleyelim. 2'ye böldüm 32, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Burada da bir tane asal çarpanımız var. O da 2'dir arkadaşlar. Başka bir soru. Aşağıda verilenlere göre A kaçtır? Burada bir algoritma yapılmış. Biz tersten hareket ederek A sayısına ulaşmaya çalışalım. D sayısı 7'ye bölünmüş 1 olmuş. O zaman tersten gidiyorum. 1 ile 7'yi çarpıyorum. 7. 7 ile 5 çarpıyorum. 35. 35 ile 2'yi çarpıyorum. 70. 70 ile 2'yi çarpıyorum. A sayısının 140'a eşit olduğunu bulmuş oluyorum.
Diğer bir soru. 500'ün en büyük asal çarpanı ile 77 sayısının en küçük asal çarpanının toplamı kaçtır? Şeklinde sorumuz var. Önce 500'ün çarpanlarına bakalım. Asal çarpanlarına bakalım daha doğrusu. 5'e böldüm 100. 5'e böldüm 20. 5'e böldüm 4. 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1. Buradaki en büyük asal çarpanımız 5 oluyor arkadaşlar. 77'yi inceleyelim. 7'ye böldüm 11. 11'e böldüm 1. Buradaki en küçük asal çarpanımız da 7 oluyor. O halde 5 artı 7'den aradığım cevap 12 olacaktır. Bir başka soru. Aşağıdaki sayılardan hangisinin en küçük asal çarpanı 3, en büyük asal çarpanı 7'dir şeklinde sorumuz var. Şimdi A seçeneğini inceleyelim. 42'nin asal çarpanlarına bakıyorum. 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. En büyük asal çarpanımız 7 ama en küçük 3 değil 2. Eledik bunu. B seçeneğine bakıyorum arkadaşlar. B seçeneğine. 60 sayısının asal çarpanlarına bakalım. 5'e böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Burada da yine en küçük asal çarpanımız bakın 3 değil. 2 olduğu için bu şıkkı da eledik. C seçeneğine bakalım. 66'yı inceleyelim. 3'e böldüm 22, 2'ye böldüm 11, 11'e böldüm 1. Bu da olamaz arkadaşlar. En küçüğü 2, en büyüğü 11 oluyor asal çarpanları. 147'yi inceleyelim arkadaşlar şimdi. 147'yi arkadaşlar örneğin 7'ye bölsem 21 olur. 3'e bölsem 7 olur. 7'ye bölsem 1 olur. Gördüğümüz gibi en küçük asal çarpanımız 3, en büyük asal çarpanımız da 7'dir. Dolayısıyla aradığımız cevap D seçeneğidir. Bugün sizlerle asal sayıları ve asal çarpanları işledik. Gelecek dersimizde bölünebilme kurallarını işleyeceğiz inşallah. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.